Divan-ı Hümayun toplanacakmış. Herkes Vezir-i Azam'ın kimin seçileceğini merak eder.
Bunlar devlet meselesidir. Mahremdir. Bir tek sırrımı, sakalımın tek teli bilse hepsini keserim.
Günahın çok büyük, özrü de yok. Bana sormadan nefes bile almayacaksın.
Artık yeni bir devir başlar. Sabırla örüp akılla süsleyeceğimiz yepyeni bir dönem.
Belki de insanlık tarihinin gördüğü en büyük top.
Devleti Aliye'nin sadrazamı, vekili mutlakı naibi olarak
İbrahim Bey intikam ateşiyle yanıp tutuşurmuş.
ayaklarımın dibinde olacak.
Seferi Humayunumuz mübarek ola.
Bizler ki şahinler sürüsüyüz. Kargadan pervamız olmaz.
Mehmed, Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.